Sevgili gençler, değerli dostlar, kalplerin mühürlenmesi ne anlama geliyor? Kalplerin mühürlenmesi artık o kalbin ıslah edilemeyecek şekilde bozulması demektir. Çünkü bir mekan, bir yer haşerelerle, farelerle, yılanlarla dolarsa, o mekanın temizlenerek kullanılabilir hale gelmesi mümkün olmazsa kapısı kapatılır, kilitlenir, kimse açıp zarar görmesin diye mühürlenir. Hatta insanlar zarar görmesin diye o bina yıkılır ve imha edilir. Böylece insanlar o zehirli ve zararlı haşere ve yılanlardan kurtulmuş olurlar. Aynı şekilde kalbi, aklı yanlış bilgilerle, kin, haset, nefret, intikam duygularıyla dolmuş, ıslaha kabil olmadığı için Yüce Allah onların kalplerini mühürleyerek kendisini, çevresini ve toplumu zarardan koruyacağını ifade ediyor ve bizlere güvence veriyor. Diyor ki onlar ne kadar küfürlerinde ileri de gitseler merak etmeyin, size zarar veremezler. Çünkü ben onların kalplerini mühürledim buyuruyor. Böylece o gibi zararlı insanların zararlarının etrafa yayılmasını ne yapıyor Cenab-ı Allah? Önlemiş oluyor. Şimdi kalbin mühürlenmesinden kastedilen şey kalbin küfür ve isyanla katılaşması, kararması, nasihatı ve imanı kabul etmeyecek hale gelmesidir. Kalbin küfür ve isyanla katılaşmasına sebep olan insanın kendisidir. Sorumlu olan da kendisidir. Allah peygamber gönderip hak ve hidayeti onlara tebliğ ettiği halde, mükafat olarak onlara cenneti vaat ettiği halde, ama insan bunu kabul etmeyerek, <clears throat> itiraz ederek, hakaret ederek reddederse Cenab-ı Hak da elbette onların kalplerini ne yapacaktır? Mühürleyecektir. Malum belediye zabıtaları, fırınları, kasapları, bakkalları teftiş eder. Birçok temiz ve kanuna uygun üretim yapan fırınları gezer. Onları tebrik eder. Sonra son derece pis, içinde böceklerin yuva yaptığı, sağlıksız şartlarda üretim yapılan fırınlara, kokuşmuş etleri, eti yemeyen hayvanların etlerinin satıldığı bir kasabı da ne yapar? Üretim yapmaması için o fırını kapatır ve o kasabı kapatır ve mühürler.
Zabıtalar fırını mühürlediğinde fırın sahibi veya kasap, efendim benim dükkanımı kapattı, mühürledi, benim işte kesim yapmama, ekmek yapmama müsaade etmiyor, zabıtalar sorumludur diyebilir mi? Fırını ve kasabı tabii ki zabıtalar mühürlemiştir. Zabıtaların mühürleme fiili fırıncının ve kasabın işini kötü yaptığı içindir. Ve halkın zehirlenmesine sebep oluyor. Aynen bunun gibi insan da aklını, kalbini küfür, şirk, günah, isyan gibi kirlerle doldurduğu ve temizlemediği takdirde Allah da onun kalbini mühürleyecektir. Ve mühürlenmiş dükkanlar ekmek et çıkmayacağı gibi mühürlenmiş bir kalpten de iman, muhabbet, marifet gibi güzel şeyler, güzel ameller çıkmayacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam defalarca Allah'ın ayetlerini okuyup istedikleri mucizeleri Allah'ın kudretiyle gösterdiği halde inkarlarında ısrar eden, Peygamberimizin iman anlatmasına, Kur'an okumasına, Allah'a ibadet etmesine yasak getiren, Müslümanlara işkence yapan ve Peygamberimizi öldürmeye çalışan inkarcılar için Yüce Allah, sen inkar edenlerden korkutsan da korkutmasan da birdir. Onlar iman etmezler. Allah onların kalplerini, kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır buyurmuş ve iman etmeleri konusunda daha fazla ısrarcı olmalarının faydası olmayacağını ifade etmiştir. Küfür karanlığına düşen bir kalp insafsızdır, merhametsizdir, duyarsızdır, taştan daha katıdır. Küfür karanlığı içinde bocalayan kulaklar ise hakka karşı duyarsızdırlar, hakikate karşı ilgisizdirler. Bu inat onlarda adeta kemikleşmiş, adeta karakter haline gelmiştir. Onlara nasihat fayda vermez. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah onların kalpleri mühürlenmiştir buyurarak bunu ifade etmektedir. Peki bunlara Cenab-ı Allah ceza vermeyecek, mükafat mı verecektir? Hepinize iyi günler, hayırlı günler diliyorum.